Arkadaşlar merhaba. Bugün tavukları bahçeye çıkarttık. Yani bahçeye göçledik arkadaşlar. Buralarda yayılmaları için. Buralarda bir şey kalmamıştı. Sadece biberimiz var. Naneler falan var. Kardeşimin arkasında. Ondan sonra domatesler var arkadaşlar. Şu kapalı yerde. Orada da naneler var. Oraya tıkmıyoruz. Burada biberlerin orada. Biberleri yemiyorlar. Yapraklarını falan yiyorlar. İşte. Buralarda geziniyorlar. Biz de göçledik işte buraya. Hindimiz ötmeye başladı arkadaşlar. Bu değildi arkadaşlar diye. Şu arkadaşlar. Kardeşim de dediği gibi. Şu ötüyor. Ondan o ötüyor arkadaşlar ama şu an öter mi bilmiyorum. Öttü müydü? Duyarsınız siz de. Civcivimizin birinin gözü, sol gözü kör olmuş arkadaşlar. O da dışarıda galiba. Bazısı hasta arkadaşlar. Tek tük hastalığımız var. Onlara da ilaç koymuştum. Vitamin arkadaşlar. Bu hasta. Bir tane de tavuk hasta. Ataks tavuk. İşte böyle bakıyoruz. Şimdi kuşlara geçelim mi arkadaşlar? Kuşları göstertelim. Oradan kuşları dışarı çıkartalım. Bunlar burada baksın kardeşlerim. Dur. Cici nereye? Heh, geç de yemek ye. Abla bomboş kaldı arkadaşlar. Şimdi kuşlara bakalım. Kuşları da aç bıraktım. Bugün daha iyi indirmek için. Hem de bayağı bir şey oldular. Uçuyorlar zaten arkadaşlar. Günlük yani sabah bu saatlerde falan çıkartıyorum. Saat kaç? Bir dakika. Yani 10 11 gibi çıkartıyorum. İşte bayağı bir 2 3 4 5 dışarı duruyorlar yani 4-5 saat işte bayağı bir dışarıda duruyorlar. Nereye kondun Arap? Gel buraya. Aslan parçası seni. İlk kuşumuz biliyorsunuz onu da. Heh, hadi. Hadi Arap'ım hadi. Oğlum yuvandan hadi. Aslan parçası. Arkadaşlar kalpaklımız falan hep. Ya oğlum bak. Heh, hadi çıkın. Siz çıkın, ben onu getireceğim. Gel buraya. Lan gel. Gel lan buraya. Bak. Attım. Heh. Şuna bak ya. Çıkmak istemiyor. Acıkmışlar. Git hadi yemek yeme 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 yeme. Yok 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 yok. Yeme. Buraya tavuklar dünden buraya koymuştum. Yeme. Bunların yemini. Tavuklar dökmüş. Saraylımız çok güzel oldu arkadaşlar. Yani benim dişiye benziyor ama biraz daha açıyor. O yüzden sahibiden de galiba. Dur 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 dur.
Dur. <laughs> Biraz şöyle götürelim arkadaşlar ileriye doğru. Öyle uç kaldırmaya deneyeceğim. Oradan iyi kalkıyorlar çünkü. Hadi. Ama hayır. Hadi kalk siz de bari hadi. Hayır ya. Olmadı, kalkmadılar arkadaşlar. Şimdi ben çatıya çıkayım. Çatıdan kaldırayım onları. Ondan sonra devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Kuşlar burada. Bir dakika. Çıkalım buraya. Bir dakika. Şşt, şşt. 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 Hadi kalk. Şşt. Kalktılar arkadaşlar. Hangi birini çekeyim? Arkadaşlar inişini çekemedim. Vallahi çok süper indi. Kalpaklı. Kası beyazımız kondu. Kuşları görüyorsunuz arkadaşlar. Ben şu an pek göremiyorum kuşları. Böyle uçuyorlar arkadaşlar akşama kadar. <laughs> Ey maşallah. Hadi aslanlarım benim. <laughs> Köyü turluyorlar yani. Köyde her tarafı biliyorlar. Artık kaç beyaz attı arkadaşlar. Buraya genelde burada ben olduğum için konmuyorlar arkadaşlar. Amcamın oraya konuyorlar yani yukarı çatıya şuraya konuyorlar. Bilmeyenler varsa orada amcamın evi işte. Oraya konuyorlar. Bazen şu çatıya konuyorlar arkadaşlar. Hadi git. Hadi bakayım. Hadi beyaz. Aferin. <laughs> Hey maşallah size. Kalpaklıyı çekemediğime üzüldüm arkadaşlar. O çok güzel uçuyordu. Onu da ayrı bir deneyeceğim yani. Atacağım inat. Gelecek eve kaldıracağım. Onu tam inişini çekeceğim. YouTube'da paylaşacağım inşallah arkadaşlar.
İkisi kondu arkadaşlar. Saraylıyla dumanlı dediğimiz, yani şöyle gri şey var. Şuralarında siyahlık var. O kondu. Adlarını pek bilmiyorum. O yüzden. Hadi. Güneşten arkadaşlar göremiyorsunuz. Kusura bakmayın orada. Buraya gelirler şimdi ki. <laughs> Aferin. Kuşlar hakkında da yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Nasıl, güzel mi kuşlarım? Yani onlar hakkında da yorum bırakmayı unutmayın. Bunlar uça dursun arkadaşlar. Biz de tavukların oraya geçelim. Burada videoyu durdurayım. Oraya geçelim. Merhaba arkadaşlar, ben geldim. Kuşlar hala uçuyordu. Bunlar uçmaya devam etsin. Ben size şimdilik kör civcivimi göstereyim. Sol gözü arkadaşlar ıslanmış. Şurada bir dakika ben. Gel buraya. Tutamadım. Burada, bunlar burada kalıyor. Güneşten bir de. Arkadaşlar onlar çıkmaz şimdilik bayağı bir. Kuşlar benim konmamı bekliyormuş. İnmemi bekliyormuş arkadaşlar. Onlar da konacaklar hemen. Ben inince hemen konacaklar arkadaşlar. <laughs> Ey maşallah maşallah. Size maşallah demeyi esirgemeyin arkadaşlar. Tavuğumuz burada kalmış. Hadi. Ferik. Hadi. Yarka yarka bunlar yarka. Maşallah bunlara. Hadi içeri git bakayım. Bahçeye git bahçeye hadi. Yeşillik yaz bir şey. İlaç kattım arkadaşlar bu suya da. Onlardan da içsinler. De vitamin var arkadaşlar. İçinde. A yani B, C. Hadi git. Tavuklarımızı tekrardan göstertelim. Hindi öttü mü İbrahim?
Yok abi.
Ötmemiş. Ötseydi çekerdik arkadaşlar. <laughs> Tavuklar böyle arkadaşlar durumları. Bu videonun da sonuna gelelim. Hepinizi çok seviyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.